Şimdi göreve geldiğimiz ilk zamanlarda, hatta göreve gelmeden önce bu meydanda sizlerle bir araya geldik. Ve dedik ki bu tarihi çınar ağacının gölgesinde daha mutlu, huzurlu biçimde ve Karacaoğlan Çeşmesi'ni, burayı daha ne diyelim elden geçirmek suretiyle daha güzel bir hale getirelim diye bir şey konuşmuştuk zaten. Şimdi elimizde iki tane proje var emirlerle alakalı. Bunlardan bir tanesi Gelincik Tepesi. Gelincik Tepesi'nde biliyorsunuz yamaç paraşütü yapılıyor. Orada tabiri caizse insanlar kendi imkanlarıyla çok zor bir yoldan oraya ulaşarak o sporu yapıyorlar. Bölgeden de bu kadar müsait bir ortam olmadığı için oraya gelip bu sporu yapan insanlarımız var. Orayı bütün Mersin'in kullanımına açacağız. Bunu yaparken de burada Emirler'de de bu alanın ve alt kısmın düzenlemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası şehrin içi, şehrin en güzel yeri, şehrin merkezi haline gelmiş bir mahallemiz. Şimdi çizilen projenin bir üstten görünüşü.
Aşağıda çeşmeyi görüyorsunuz ve tek katlı bina ve çınar ağacımız. Bunları bu şekilde koruyoruz, güzelleştiriyoruz, cephelerini yeniliyoruz ve oturabilecekleri bir alan haline getiriyoruz.
Dayanışmayı göstereceğinizden de kuşkum yok. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.